Hadi dedem. Çok soğuk, gel içeri girelim, hasta olacaksın.
Hasta olsam ölecek miyim? Bundan sonra benden giden umurumda mı? Niçin yaşayacağım ben? Kaybedecek kimim var ki?
O ne biçim laf dedem? Benim için yaşayacaksın ya. Benim için yaşayacaksın.
Yaşamak. Burada Elif'in yerinde ben olmalıydım. Kimin için yaşadıysam hepsini toprağa verdim. Canıma can dediklerimin canı gitti. Ben lanetliyim oğlum. Kimse için yaşayamam. Kaç kurtar kendini. Uzak dur benden.
Ne demek benden uzak dur dede ya? He? Senin benimle böyle konuşmaya hakkın yok. Bak dede, bana bak. Bana bak dedem. Ben kimsesiz bir çocuktum. Sen beni sokaktan aldın. Sen benim her şeyim oldun, babam oldun, dedem oldun. Ailem oldun benim ya, ailem oldun. Şimdi nasıl her şeyimden vazgeçmemi istersin benden ha? Ne demek uzak dur benden?
Öldüm oğlum ben. Burası sadece Elif'in değil, benim de mezarım. Deden öldü bil.
Dede.
Ölü bir adamın kimseye faydası da olmaz, zararı da. Öldüm ben. Sakın peşimden gelme.
Yapma.
Unut beni.
İlk defa kendimi bir aileye ait hissetmiştim. Bana annemi hatırlatan, içten sarılan, herkesle kuzenim diye tanıştırabileceğim birini bulmuştum. Sevdiğim herkesi kaybediyorum ben Ferit. Sevmek istediklerimi de kaybediyorum. Canım çok acıyor biliyor musun?
Biliyorum hayatım canının çok acıdığını. Biliyorum. Ama bak ben hep senin yanındayım. Son nefesime kadar yanında olacağım. Beni hiç kaybetmeyeceksin. Ölümden ötesi yok. Ölümün telafisi yok. Ama susmayarak, konuşarak, anlatarak telafi edeceğimiz şey çok. Bak mesela babam Yaman'ı bizden saklamasaydı bunlar başımıza gelir mi? Şimdi de annem.
Annen?
Caner aradı bugün. Babam rahmetli olmadan önce annemle görüşmüşler. Mobese kayıtlarından çıkmış.
Babanla görüşmediğini söylemişti değil mi?
Evet. Öyle söylemişti bize. Polise de yalan ifade vermiş. Yaman da ifadesinde Azade Hanım bana para teklif etti. Ben de kabul etmeyince beni tehdit etti demiş.
Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Annem gerçekten yalan söylediyse, gerçekten böyle bir şeyde parmağı varsa ben ne yapacağım Ayşe? Ne yapabilirim? Kime inanırım? Kime güvenirim bu saatten sonra? Şu arada kaldığım şeye bakar mısın? Babamı annem mi öldürdü? Düşündüğüm şeye bak Allah aşkına. Bu soru beni mahveder. Yakar, yıkar, bitirir. Kalkamam ben bunun altından.
Ferit, biz birbirimize söz verdik. Her şeyi paylaşacağız dedik. Susarsam olmaz.
Susma.
Annenle Kerim'i konuşurken duydum. Önce yanlış anladım sandım ama...
Ama ne?
Babanın ölümüyle ilgili Yaman'ı suçlamak için sahte delil bırakmışlar.
Kalp Yarası ATV'de.